Merhaba mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle misafir sofralarına yakışan bir lezzet, sultan kebabı yapacağız. Tarifimi deneyip yapan arkadaşlardan iyi veya kötü olarak düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum kısmına paylaşırsanız sevinirim. Evet, iç dolgusunu da gösteriyorum. Çok güzel bir lezzet. Yapımı da bir oldukça kolay. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Öncelikle tavamızı ısıtıyoruz ve içerisine doğramış olduğumuz ıı, tavuk göğsünü katıyoruz. Ben iki parça tavuk göğsü kullandım. Tabii kişi sayısı yapacağınız ölçüyü siz kendiniz artırabilirsiniz. Evet, suyunu çektikten sonra sıvı yağ ekliyorum. Biraz kavuruyorum. Hafif hafif kızarıyor zaten. Bu arada karıştırıyorum. İçerisine doğramış olduğum biberi ilave ediyorum. Bir adet domates ilave ediyorum. İsterseniz kapya falan da koyabilirsiniz. Kapya biber. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. İçerisine sıcak su katıyorum. Biraz o şekilde pişiriyorum. Tuzunu ilave ediyorum ve e, yaklaşık bir çay bardağı kadar ya da bir avuç kadar e, dondurucudan bezelye indirdim. Bezelye katıyorum. Daha sonra başka bir tencereye beşamel sosum için hazırlık yapıyorum. Birazcık sıvı yağ, iki yemek kaşığı un kavuruyorum. Daha sonra içerisine süt ilave ediyorum. Ortalama iki, iki su bardağı süte iki kaşık un yeterli oluyor. Ben göz kararı yaptım fakat o yeterli oluyor. Hatta beşamel sosum artacak. Onu başka bir şekilde ben yine değerlendireceğim. Bir yufkayı üç eşit parçaya bölüyoruz ve bir kase kullanıyoruz. Kase tamamen sizin tercihiniz. İçerisine bu şekilde yerleştiriyoruz ve harç harcımızı ilave ediyoruz. Arkasını kapatıyoruz. Tepsimize alıyoruz. Üçüne de aynı işlemi yapıyoruz.
Dediğim gibi şekillendirme size kalmış. Evet, üçüncüyü de koyuyoruz ve onu da ters çeviriyoruz. Daha sonra üzerine beşamel soslarımızı döküyoruz. Ben bol bol döktüm. Evet, her yerine işlesin diye. Üzerine raş-, e, birazcık kaşar rendeliyoruz. Fırına atıyoruz. Fırında biraz piştikten sonra geri kalan kaşarımızı atıp tekrar sürüyoruz fırına. Ve sultan kebabımız pişti. Hemen borcamdan alıp tabağa koyuyorum. Dediğim gibi çok güzel bir lezzet. Misafirlerinize de yapabilirsiniz ve üstelik çok da kolay. Yine tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.